Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, uzun zamandır yoktum biliyorum. Ama artık yarın da video gelecek. Perşembe gelmeyecek, cuma gelecek. <laughs> Artık az az video atmayacağım. Şimdi artık Prime modumu açtım. Bir sürü video atacağım. Şimdi kedi oyunu buldum. Bu oyunda böyle modlar var. Hikaye modu, doğum günü modu. Bir de sandbox. Ben bunu oynayacağım. Ve babaannemizi kızdıracağız. Oyunda bizi kovalan bir tane kadın var. Ne yapıyorsun babaanne? Dur be. VR'da da bu vardı. Üstüne atlıyor. Aa. <laughs> Ya şunun tipine bakın arkadaşlar. Şunun tipine bakın ya. Kaç kaç şimdi bu beni döver. Bunlar ne? Yorumda bilenler bu videoya bomba like gelsin. Lan kadın manyak mısın? Tava var elinde. Babaanne televizyonu kırayım mı? Allah. Babaanne gelme. Babaanne gelme. Gel gel gel. Bunu sen istedin, her yeri kıracağım. Sen istedin bunu babaanne. Ya öldük ya. Oyunda babaannemizi çıldırtacağız. Değil mi babaanne? Babaanne. Babaanne ne yapıyorsun ya? Babaanne kalk kalk. Bir eve. Uy, kaka var. Babaanne geldi, yakala lan. He? Babaanne he, buradayım lan burada. Tamam kadın, tamam tamam, git başımdan. Bak git dedim. Sen Ay! Ya öldük ya. Uçan tekme yapıştırdı kadın bize. Burası neresi lan? Bu ne? Lan ne arıyor burada tava? Kapı var. O kapının arkasına gideceğim. Ya gel ya. Sen mi?
Öldük. Bir üst katı keşfedelim. Üst katı. Bu ne lan? Babaanne bak ne balık alabiliyoruz mu? Bu arada arkadaşlar bu oyunu oynamayanlar için söyleyeyim. Tavsiye ederim. Balık. Oha. Ocağı açtım. Aa lan balık pişiriyorum. Babaanne. Neredesin kadın? Bak bütün tavalarını atıyorum. Lan nereye çıktım ben? Evin çatısına çıktım. Babaanne sen de ne çiçek sever misin ya? Babaanne bunu kırınca bana karışamaz. Yedim mi? Babaanne! Babaanne! Ne haber? Babaanne ne yapıyorsun ya? Sen beni mi yakalıyorsun? Abucuk da bubucuk. Babaanne sen beni mi yakalıyorsun? Ne yapıyorsun babaanne ya? Gitsene ama. Ne babaanne ne yaptım ya? Üst katı bir keşfedelim. Piyano mu? Çalabiliyoruz mu? Yok çalamıyoruz. Bu ne? Burada bir şey. Açayım. Bu ne? Aa. Lan. Çıkabiliyoruz ya biz. Eyvah kaç, babaannemin en pahalı giysisini yırttı. Gel ya. Ya niye yakalıyorsun ya? Kadın yakalama beni ya. Arkadaşlar babaannem için kanalıma abone olup like atar mısınız? Bakın baygın şu an. Görüyorsunuz.
Sonraki videoda bu kedi oyununa devam edelim mi? Şimdi bu deldirir. Lan. Babaanne. Babaanne ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kadın ya? Evin en yüksek noktası neresi? Bilen var mı? Babaanne ne var bende ya? Bırak iş. Balığını olurum senin ha. Babaanne. Babaanne oyun baktı mı? Lan balık. Babaanne. Kızmazsın değil mi? Allah. Babaanne bak. Allah kaç. Babaannem delirdi artık. Ya babaanne nereye gidiyorsun ya? Babaanne bak. Burada beni babaanne yakalamıyor. Çok iyi. Allah. Babaanne açıklayabilirim ya. Ben kırmadım da. Kendisi düştü. Şuraya çıkak mı böyle? Ben bir çiçeği alabilirim. Şu an arkamda manyak. Lan ye balığı. Lan arkadaşlar bu sonra evden kaçmayı deneyeceğiz. Bay bay bebe. Bay bay beyinsiz babaannem. Aa, elim çarptı. Babaanne ben vallahi yapmadım. Lan ne oluyor? Sen şimdi beni... Ya babaanne ya. Uçan tekme yapıştırır mı öyle? Kadın.
Bak. Bak yaptık bunu. Babaanne uyandın mı ya? Çok geç oldu sanki. Babaanne bak. Kırma dedin. Allah. Elim çarptı pardon. Tüm eşyaları kıracağız arkadaşlar. Tüm eşyaları kıracağız evdeki. Televizyonu mu? Evet. Lan. Babaanne gitti. Gitti televizyon ya. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Babaanne ne oluyor ya? Patilerime bakın. Sonraki videolarda evden kaçacağız arkadaşlar. Babaanne. Neyse aynı yere gideceksin. Sen kime kol hareket yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar babaannem için kanala abone olun. Lütfen bakın yerde bayın şeklinde. Lan tamam babaanne. Lan kısma kadın. Kısma dedim sana lan bak. Kısma. Bak balonu olur mu? El kol yapma öyle ha. Bak dövüyorum lan sen oğlum ne bakıyorsun? Babaanne. Ya babaanne sen. Bay bay babaanne. Ay oğlum. Şimdi buradan biz çıkabilir miyiz? Şu an bir parkur yok olmuyor.
Babaanne eşyanı yırttım biraz. Oğlum. Lan gelsene. Seni kurtaracağım. Kurtaracağım bu babaannenin evinden. Nereye gidiyor? Ne kol yapayım? Sana gerilir, gerilir, gerilir. Dışarıya bakın ya. Cat from anne ya. Bunun galiba şey. Babaanne ben de dışarı çıkmak istiyorum ya. Ya babaanne dokunmadım bile. Dokunmadım bile ya. Arkadaşlar babaannem yatıyor. Lan hamster. Gel lan. Oğlum kaçma. Ben kurtaracağım seni. Ya gidersen git, yürü git. Hamster bizi sattı. Babaannemiz de orada. Ama biz oturmayacağız. Babaanne sen ne izliyorsun ya? Televizyon mu izliyorsun? Bak senin şöyle bir kafana. Ya babaanne. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.